Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman tarot yorumcusu ve eğitimcisi Su Karakuş. Şubat ayında sizi neler bekliyor? Bir partneriniz var, ayrılmıştınız, tekrar bir araya gelmek mümkün mü? Ya da bir ilişkiniz var, o ilişki nereye doğru gidiyor? Ciddi mi? İş ve para dünyanızda neler olacak? Bugün size bundan bahsedeceğim. Evet, eğer bir partneriniz var ve ayrıysanız bu sizin için iyi. Çünkü e, ayın ilk yarısında bunu anlamaya çalışacaksınız. Ayrılığın nedenlerini sorguluyor olacaksınız. Onun adına düşünüp e, duygularını kavramaya çalışacaksınız. Ama ay ortası geldiğinde hala onun uzak ve mesafeli duruşunu anlamlandıramayacaksınız. Oysa onun başına gelen bir olumsuzluk ya da e, onun sizin başınıza getirebileceği bir olumsuzluk sizi tekrar bir araya getirebilir. Ama siz bundan pek hoşlanmayacaksınız. Belki de onun için, partneriniz için veya partnerinize karşı bir dava açmak durumunda kalabileceksiniz. Çözümü yasal olarak arayabilirsiniz veya mesafenizi koyarak da size yaklaşmasına engel olarak da bir çözüm bulabilirsiniz. Her neyse başınıza gelecek olan, bunu öngörmek çok zor çünkü şeytan kartının içeriğinde çok fazla anlam var ve bu anlamlardan en doğrusu belki de dünyanızın başına yıkılması. Maalesef bir problemle karşılaşacaksınız. Belki bu sizi bir araya getirecek partnerinizle ve daha sıkı sarılacaksınız birbirinize. Ama benim size önerim şu: eğer onunla ilgili bir kuşkunuz oluşursa ay sonuna doğru size zarar verecek herhangi bir davranış olursa mutlaka yasal yollara başvurun ve sürmesine izin vermeyin. Veya onun başına bir şey gelirse mutlaka onun da yasal sınırlar içinde davranmasını sağlayın. Evet, bir ilişkiniz var ve mutlu bir şekilde devam ediyorsa bu ilişkiyi bir çocukla, bir bebekle taçlandırabilirsiniz. Halihazırda bir çocuğunuz varsa ikinci çocuğu planlayabilirsiniz. İlişkiniz oldukça uyumlu. Bu ayda uyumunuzu koruyacaksınız. Ee, yuvanızda sevginin ve mutluluğun arttığını gözlemleyeceksiniz sevgili aslanlar. İş ve para dünyanız en güzel alan. Şöyle ki o alanda hiçbir pürüz yaşamayacaksınız. Problemler çözülmüş, ortamda her şey uyumlu ve hakikaten iyi kazanıyor olduğunuzu fark edeceksiniz. Bu konuda ne kadar şanslı olduğunuzu fark edeceksiniz. İyi bir yatırım da yapabilirsiniz. Yapacağınız yatırımlar size bolluk bereket olarak dönecek. Arabanızı değiştirmek ya da yeni bir araba almak gibi planlarınız varsa bunları da Şubat ayında gerçekleştireceksiniz.
Daha da önemlisi, eğer yeni bir işe, yeni bir atılıma başlamak istiyorsanız bu da Şubat ayında mümkün, oldukça dolu bir ay geçireceksiniz. Evet, ben hemen her akşam Instagram'da da canlı yayınlar yapıyorum ve orada sokak köpeklerimiz için, sokak kedilerimiz için mama yardımında bulunanlara ücretsiz doğum haritası analizi veya tarot yorumu yapıyorum. Sizi de beklerim. Instagram hesabım Su Karakuş. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.